Merhaba dostlarım, şu an Aydın'dayım. Aydın'a girdim. Ee, Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'ne gidiyorum. Şurada heykelin orada şöyle bir çekime başlayayım dedim. Evet, yoldayım. Yeni hastaneme, yeni doktoruma gidiyorum. Şifa olsun inşallah. <laughs> Kırmızı ışık yandı. Kırmızı ışıkta beklerken şu güzelim heykeli. Çok güzel, bir yaklaştırayım şöyle. Wow. Evet. Galiba yeşil yandı. Yok, yanmamış. Evet. Evet dostlarım. Bu hastalık beni şehir şehir, üniversite hastanesi, işte devlet hastanesi, özel hastanesi diye bütün hastaneleri gezdiriyor altı senedir. Bir Aydın vardı. Şimdi bir de Aydın'ı öğrenmiş olacağım. Tabii ki buradaki tecrübelerimi de sizlere yansıtacağım. Sevgili dostlarım, te şu tepede.
Döner kavşaktan çıkın.
Çıktık döner <laughs> kavşaktan. Te şu tepede.
dört yüz metre sonra sola dönün.
Hı, tamam. dört yüz metre sonra sola dön diyor. Döneceğiz. Ama Aydın çok tatlı bir şehir. Hoşuma gitti sevgili dostlarım. Şirin bir şehir. Beğendim yani. Evet, şimdi döne döne şu tepeye çıkacakmışım. Bir çıkayım bakayım hastaneye doğru. Ee, sevgili arkadaşım, kaderdaşım Loli de beni bekliyor orada. Bana yardımcı olacak. Çünkü ilk defa gittiğim için o bana ön ayak olacak şu an. Evet dostlarım, geldim. Tepeye dolana dolana çıktım. Arabamı da park ettim. Şimdi onkoloji bölümünü bulacağım. Evet, burası Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi. Aynı Loli'nin dediği gibi acil kısmına arabayı park ettim. Şimdi de onkolojiyi bulalım bakalım. Burada bakalım işler nasıl gidiyor. Ah dostlarım. Ay dur bir dakika, şu telefonu şöyle çevireyim kendime. Heh, bakalım burada işler nasıl yürüyor dostlar. Kim ilgilenecek, kim bakacak bana? Nasıl bakacaklar, ne diyecekler? Ah. Şimdi benim çaresiz olduğu için bütün ilaçlar bende denenip de son noktalara geldiğim için artık ben de her yeri geziyorum. Her yerde bir çare arıyorum. Yani yapacak bir şey yok. İlla bir yerden bir şifa gelecek bana. Ay, gireyim bakayım. Acilden gir dedi bana. Başka yerden girme dedi. Ben acilden gireceğim herhalde. Yo, A bloğu bulmam lazım. Ben gideyim bir A bloğu bulayım.
Evet canlarım, ah gözlük gene bu gözlük durmuyor yahu benim. Ah, kafamda şunu alayım, Allah Allah. Eh. Evet canlarım, ben şimdi hastane işlerini hallettim. Loli'ye de geldim. Arkadaşıma, kaderdaşıma söylemiştim zaten sizlere, iki bin on altıdan beri tanışıyoruz, aynı savaşı veriyoruz diye. Yani merkezinde oturuyor Aydın'ın. Aydın da bayağı geniş bir yermiş. Tam da şimdi burada semt pazarı var. Şöyle göstereyim. Tam aşağıda pazar da kuruluyor. Gayet böyle merkezinde merkezi bir yer burası. Çok güzel bir yermiş ya. Aydın'ı çok beğendim dostlarım. Bu arada Lolicim de benim gibi çiçekçi. Çiçeklere bakar mısınız? Balkonu bir saray, çiçek sarayı, cennet bahçesi. Maşallah, yemin ediyorum. Ya bu ayrı bir zevk dostlarım. Yani gerçekten balkonun güzelliğine bakar mısınız? Hepsiyle tek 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 tek. Bu benim Yasemin'den büyük bir ihtimal. Benim Yasemin. Ablası. <laughs> Ablası da rahatsız, Loli de rahatsız. İki abla kardeş söylemiştim sizlere. Aman aman aman. Evde böyle cebelleşiyorlar. İşte hepimizin derdi ayrı. O yüzden her zaman dostlarım halinize şükredin. Yok başım ağrıyor, yok parmağım acıdı, yok ay elimi vurdum, yok kafamı vurdum, ay şöyle oldu böyle oldu dertlenmeyin. Gerçekten dertler ufak dertler. Gerçi herkesin derdi kendine göre büyük ama yani gördüğünüz gibi gencecik yaşta. Genciz yani, ben elli yaşındayım, Loli otuz beş yaşında, ablası desen kırk yaşında. Uğraşıyoruz yani, bizim gibi bir sürü insan var. Hayatın tam böyle e, kafamızı dinleyeceğimiz, tam böyle kendimizi oh be rahatladık artık, rahat rahat hayatımızı yaşayalım diyeceğimiz zaman da hasta olduk. Bu arada Loli'cim tanıştırayım.
Merhaba.
<laughs> Ondan sonra Loli de öğretmen kendisi.
Merhaba.
Gizemciğim.
Onkoloji sekreterimiz.
Onkoloji. <laughs> Evet, Adnan Menderes de onkoloji sekreteri. Kendisi yeni tanıştım kendisiyle de çok yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Her zaman ablam ne demek yani?
<laughs> Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız vallahi işte anlayış.
Dilara'mız geldi, evimiz şenlendi.
Bu arada biz Loli ile beş yıldır tanışıyoruz. İlk defa karşılaştık, görüştük.
Evet ama hep e, yazıştık, hep konuştuk, hep birbirimize destek olduk.
Hep, hep. Evet.
Çünkü tedavidaşız biz. Aynı zamanlarda, aynı zamanlarda aldık teşhisimizi.
Evet. iki bin on altıda. O zamandan beri.
Evet, o günden beri neler neler geçti.
Bir de İstanbul'da kalıyordu. Ben de İstanbul'daydım. Allah bizi Aydın'da buluşturdu.
Evet.
Tesadüfe bakar.
Allah sizi de gönlü güzel insanlarla karşılaştırsın.
<laughs> Amin.
Hepimizi karşılaştırsın.
Amin. Allah'ım bu çiçeklere nasıl bakıyorsun arkadaşım? Sen de benim gibisin ya. Aha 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 aha.
Biz çiçek seviyoruz, kedi seviyoruz.
Oğlum aynı aynı.
<laughs> Yani Leo'cum Gel annem gel. Merhaba. Ee, bu da benim e, psikoonkoloğum.
Şöyle gel, çünkü gölge oluyor böyle bak, böyle tam.
Hı hı. Bu benim psikoonkoloğum.
Oy oy oy.
Benim koynumda uyur, yanımda yatar, beni sever, moral verir. Nerem ağrısa oraya gidiyor kendi.
Oy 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 ama suratı nasıl güzel maşallah.
Ya, merhaba canım ya.
Ya biz hepimiz birbirimize benziyoruz ha. Hepimiz kedici, çiçekçi.
Gönlü Ee, aynı.
Hepimiz aynıyız. Bu arada Loli de bilinçli bir hastadır. Bilginiz olsun. Beş yıldır o da uğraşıyor benimle ama bilinçlidir. İlacını bilir, her şeyini bilir. Doktor ne derse ha hı hı yapmaz yani.
Ee, kimse yapmasın. Bir doktor, tamam şöyle diyelim o zaman.
Ama yapıyorlar.
Bir doktor hiç doktordur arkadaşlar.
Evet.
Mutlaka ikinci bir görüş alın, ikinci bir öneri alın. Her duyduğunuza inanmayın.
Benim gibi şehir şehir gezin. <laughs>
Evet, yani bazen hayat onu getiriyor.
Aynen aynen.
Ee, kesinlikle kendi takiplerini kendileri yürütecekler.
Aynen öyle doktorlarım.
Dosyanız elinizde olsun, takibinizi yapın. Ama bu şey demek de değil. Kafayı sürekli böyle kendinize takın, ay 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 düşünün demek değil.
Aa.
Sadece kendi işlerinizin takibini yapın. Doktora soru sorun.
O ne?
Doktordan çekinmeyin.
Aa, aynen.
Zaman isteyin.
<laughs> Pat pat söyleyin her şeyi.
Evet.
Şu ilacı aldım, bu ilacı aldım.
Ee, sağlık bir anayasal haktır.
Şu. Evet.
Ee, ben anayasal hakkımı kullanıyorum. Ee, sağlığa erişim benim en en yasal hakkım.
Ben de çok akıl aldım ondan. Evet.
Korkma anneciğim, korkma.
Ay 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 ay. Ben de çok akıl aldım canım.
Evet.
O bizim sarı vekilimiz.
Haklarınızı bilin, vatandaşlık haklarınızı bilin, anayasal haklarınızı bilin.
Ee?
Ben S G K'ya da dava açtım, hastaneye de açtım, bilmem ne de yaptım. Haklıysam sonuna kadar giderim, siz de gidin.
Aynen, biz ne yapalım biliyor musun? Bunu şöyle bir tanışma videosu olsun. Sonra seninle yarın ya da akşam bununla ilgili güzel bir video çekelim de insanlar haklarını gerçekten bilsinler.
Olur.
Çok mağdur olanlar ve pisi pisine ölenler var ya.
Evet. Hmm. Allah korusun.
Yani var.
Hoşçakalın.
<laughs> Evet dostlarım, canlarım, ciğerlerim. Şimdi ben videoyu burada bitireyim. Ee, biz yemek yiyeceğiz. Sarma yapmışlar. Allah'ım o ne ya? Hii, Rabbim o ne en sevdiğim şey.
Yaprak sarma.
En sevdiğim şey.
Ne güzel bak.
<laughs> Ablam mı yapmış?
Yok Gizem.
Ben yaprakları ben sarıyorum, pişirmesi onlardan.
Ha sen. Aa, <laughs> harika harika. Ee, bu arada ablası da örgü örüyor. Görüşeceğiz tekrar sevgili dostlarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Durumum bundan ibaret. Bugün işte Aydın'a geldim. İşlerim tıkır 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 ilerledi. Kolayca ilerledi. Çorbamı içecek gibi.
O bakıyor.
<laughs> Aynen. Ee,
Leo.
her şey çok güzel. Şu anlık bir sıkıntı yok sevgili dostlarım. Hoşçakalın. Görüşürüz.